Merhaba, ben Fatih Demiralay. Ar-Ge biriminde görev alıyorum. Firmamızda filtrasyon ürünleri yapıyoruz. Bunların prototip ürünlerini, onlara ait makinaları, makinalara ait yazılımları ve makinaların imalatını kendi bünyemizde yapıyoruz. Bu da en çok problem olan zaman problemini öne çözüyor ve müşterilerimize hızlı dönüş yapmamızı sağlıyor. Burada prototip ürünlerin üç boyutlu olarak yazıcıda çıktılarını alabiliyoruz ve ilk hızlı bir şekilde denemelerini yapıyoruz. Bu bize ekstra zaman kazandırıyor ve önemli ölçüde bizi bir adım öne atan şeylerden bir tanesi. S M S makinelerimizi de kendimiz üretiyoruz. Şu an firmamızda altı tane S M S makinesi var ve hepsi yıllara yayıldığı için her seferinde daha iyi makineler yapıyoruz ve hepsinin farklı kendine has özellikleri var.